Evet, merhaba arkadaşlar. Ben de YouTube kanalında daha yeniyim. Böyle evimde yaptığım pratik, lezzetli, çocukların da çok sevdiği tarifler paylaşacağım sizinle. Benim de iki tane oğlum var. Severek tükettiğimiz fındıklı, kuru üzümlü, çok basit, yenirken çok böyle ağızda dağılan gevrek bir tada sahip bir kurabiye paylaşacağım. Malzemelerimiz şöyle. Ee, önce su bardağı ölçüsünü göstereyim. Bu su bardağımız ölçüsü normal standart. dört buçuk su bardağı un, bir su bardağından iki parmak eksik pudra şekeri, bir tane kabartma tozu, bir çay bardağı, çay bardağı da normalin bir tık klasik çay bardaklarından biraz fazla. Şey fındık içi robottan çekilmiş ve yine bir çay bardağı kadar da kuru üzüm var. Ee, yüz yirmi beş gram margarin, siz tereyağı kullanabilirsiniz. iki tane yumurta, e, kurabiyemizin hamurunun içine bir yumurta sarısı, diğerinde sarısını ayırıyoruz. Akını tekrar katıyoruz. Bunu kurabiyemizin üstüne süreceğiz ve çok az da fındık gezdireceğiz. Malzemelerimiz bu şekilde. Size şöyle bir şey de göstereyim. E, margarin oda sıcaklığında olacak ama ben yine de her ihtimale karşı margarini rendeliyorum. Hem e, daha kıvam olarak daha güzel kendini veriyor. Böyle fazlalık olmuyor. Hani bazen margarin açılmamış tarafları olabiliyor. O yüzden ona sebebiyet vermemek için ben her ihtimale karşı <coughs> çok özür dilerim, rendeliyorum. Şimdi malzemelerimi katacağım. Biraz un koydum. Yumurtalarımı koydum. E, pudra şekerimi dökeceğim. Margarinimi erittim. Fındığımı katıyorum. Fındıktan çok az bırakıyorum. E, bunu kurabiyelerin üzerine serpiştireceğim. Şöyle şu kadar kadar bırakıyorum. Kuru üzümümü koyuyorum. Şimdi kabartma tozunu dökeceğim. Bunu güzelce yoğuruyoruz. Unu yavaş yavaş katacağım. Birden dökmeyeceğim. Kıvamını aldıkça. Dediğim gibi çok pratik bir tarif. Evde malzemeniz varsa gerçekten on dakika içerisinde hamur yapıp fırına verebileceğiniz bir tarif. Pişimi de kolay. Lezzeti de güzel. Bir de cam kapaklı drajenizde ya da o tarz şeyde saklıyorsanız uzun sürede kullanabilirsiniz. Çok çabuk bayatlamıyor. Bu şekilde, kontrollü bir şekilde.
İki buçuk su bardağı unla birazcık kıvam almaya başladı. Ee, normalde ben tarifi dört buçuk su bardağı olarak bırakacağım. Ee, unun markasına göre değişebilir. Yoğunluğuna göre değişebilir. O yüzden siz kontrollü atarsınız. Şu an tam kıvamını almadı tabii ki. Biraz daha un ekleyeceğim. Şimdi size tekrar kıvamını göstereyim. Bakın şöyle yumuşacık bir kıvam oldu. Fakat bir tık daha koyu olması gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Biz bunu bu şekilde yapıp şekil verip fırına koyduğumuzda kurabiyeler pişerken şöyle bir görüntü olabiliyor. <laughs> Şöyle basık yayılmış. Bunun olmasını istemiyoruz tabii ki. O yüzden biraz daha un ekleyerek kontrollü kontrollü biraz daha kıvam vereceğiz buna. Yani şu şekilde baktığınızda yani çok azıcık daha yarım su bardağı kadar toparlayacak kadar un ekleyeceğim. Evet, kurabiye hamurumuz hazır. Şöyle hemen gösteriyorum. Şimdi sıra geldi şekil verip fırına vermeye. Şöyle bir şey de eklemek istiyorum. Ee, çocuklar keten tohumunu normalde tüketmiyorlar biliyorsunuz. Ama ben bu tarz kurabiyelerin, keklerin içine ayrıyeten keten tohumu da katıyorum. Siz de katabilirsiniz. Hem anlamıyorlar hem de gönül rahatlığıyla tüketmiş olurlar. Ya da e, bu tarz kurabiyelerin içerisine kavrulmuş susam da çok yakışıyor. Yine yarım çay bardağına yakın kavrulmuş susam da katabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize göre, yani ona göre kalmış. Çeşitlendirebilirsiniz. Ceviz koyabilirsiniz fındığın yanına. Ya da badem öğütebilirsiniz. Yani çocuğunuza yedirmek istiyorsanız eğer <laughs> öyle söyleyeyim. Çünkü genelde çocuklar çok seçiciler. Kuru yemiş yemiyorlar. Ee, ya da işte ne bileyim keten tohumu, chia gibi şeyler tüketmiyorlar. O yüzden ben bunların içine katıyorum. Normalde bu şu anda sadece kuru üzüm ve fındıklı. Ama ben bunun içerisine badem de öğütüp ceviz de öğütüp koyabiliyorum. Bazen susam, keten tohumu, yani hepsini birlikte ekleyebiliyorum. İnanılmaz güzel oluyor. Bu da sizin isteğinize kalmış. İsterseniz ekleyebilirsiniz. Bu arada un üç su bardağı kullandım. Yetti. Ama dediğim gibi sizin un markanıza göre, yoğunluğuna göre kendiniz ayarlarsınız. Şu şekilde olacak yani kıvamı.
Acemiliğimin kusuruna bakmayın. <laughs> Hem kendim çekip hem yapmaya çalışıyorum. Hatam olursa affola. Şimdi bunları şekil verip fırına verme zamanı. E, hamurumuzdan bu kadar büyüklükte bir parça alıyoruz. İstiyorsanız siz büyük ya da küçük onu kendinize göre ayarlarsınız. Bu şekilde parçayı elimizde yuvarlıyoruz. Daha sonra yumurta sarısını süreceğiz. Ondan sonra e, istiyorsanız, tabi diliyorsanız fındık kırığına batırabilirsiniz ya da üzerine serpiştirebilirsiniz. Yağlanmış tepsimize bunları dizeceğiz. Kaç adet çıktığını da şimdi söyleyeceğim. Bu şekilde tam yirmi adet çıktı. Şimdi yüz yetmiş beş derecelik fırında fansız alt üst pişirme yapacağız. Piştikten sonra görüşürüz. Evet, işte kurabiyelerimiz hazır. Oy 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 oy. Gerçekten denediğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu mutlu anı siz de yaşayacaksınız eminim. Gerçekten çok güzel. Hmm. Çok güzel. Deneyenlere afiyet olsun. Tabii bize de.